Bir rivayet vardır ya, güzel kadınlar birbirini kıskanır diye, öyle midir?
Ya ben gerçekten erkek arkadaşlarımla da ilgili, yani ne bileyim çok böyle, ben hiçbir kadını kıskanmadım hayatım boyunca. Benim çok aşık olduğum bir adam varsa eğer, onun herhangi bir kadına, ama söylüyorum güzel veya işte daha az güzel bir kadına olan bana yaptığı cilvesini eğer ona yaparsa adamı kıskanırım. Bak yine kadınla alakam yok. Yani benim kadınlarla hiçbir derdim yok. Çünkü her kadın aslında bunu anlaması gerekiyor ki kıskanmak dünyanın en sığ duygusu. Kadının kadını kıskanması. O niye böyle yapıyor? Ya sen hiçbir zaman o olamayacaksın. Sen onun saçının tonunu hiçbir zaman tutturamayacaksın. Senin kimyan, senin biyolojin her zaman zaten farklı. Neye sahipsen onun en güzel versiyonunu yaşaman lazım. Ben dünya güzeli değilim ama kendimin en güzel haliyim. Dolayısıyla her kadın bence kendinin en güzel versiyonu nasıl ortaya çıkar ona baksın. Hem mental, hem ruhsal, hem fiziksel olarak kendimi daha iyi nasıl besleyebilirim? Ve ben şu anda dediğim gibi hala da durmadım, devam ediyorum.
Yaşımın en iyisiyim gibi bir şey.
Her yaşımın en iyisi olmaya çalıştım doğru ama gerçekten kırkla kırk bir falan bir değişik.